Avukatlık şu an nereden nereye geldi, nereye gidiyor? Neler söylemek istersin hani bu alanda?
Modern çağda avukatlık tek bir tanım değil. Belki yirmi sene, otuz sene, kırk sene önce han odalarında avukatların hepsine aynı tarif edebilirdin.
Hı hı.
Hepsi aynı odada oturur, benzer dilekçeler yazar. Kanunlar hanlardaydı, adliye karşılarında bu şekilde tarif edebilirdin.
Hanlarda, hanlardaymış değil mi avukatlar eskiden?
Fakat şimdi avukatlık değişti, evrimleşti. Ee, birçok alana temas ediyor ve birçok alanda çalışman gerekiyor. Ve sadece yerel değil, globalde de çalışman gerekiyor. Çünkü özellikle teknoloji çağında e, yaptığın işlerin birçoğu global e, yansımaları e, oluyor. Ve o konularda vakıf olman gerekiyor eğer o alanlara ilgiliysen. İşte diyor ki benim çevrem yok, arkadaşım yok, hiçbir şeyim yok, ailemde hukukçu yok, kimseyi de tanımıyorum. Ya kimseyi tanımaya gerek yok modern çağda. Sadece emek ve çaba. Artık İngilizce bir yabancı dil değil. Ya İngilizce artık peynir ekmek. Herkesin bilmesi gereken, bilmesi zaruri olan bir şey.
Evet.
Bu hukuk hizmetler için değil, yerel bir avukat için değil. Ben Yozgatlıyım. Yozgat'ta avukatlık yapmak için İngilizce şart değil. Türkçe avukatlık yapıyorsun. Ama insan olmak için artık İngilizce şart. Kaleme bir Türkçe ara Google'da, bir de İngilizce ara. Çıkan sonuçlara bak. Aynı şey bilimsel çalışmalar için de geçerli. Bir Türkçe aradığında, bir İngilizce aradığında milyonlarcasını buluyorsun. Hı hı. İngilizce bunun için şart. İnsan olmak için şart. Bu çağda. O yüzden kimse İngilizcem iyi veya şöyle diye bir fark yarattığını düşünmesin. İngilizce artık bir zaruret.
Evet.